Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş gördük hepinizi. Bugün sizin için yine harika bir video paylaşacağım. Kanalımın özel izleyicileri, oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yine harika bir paylaşım geldi. Bizler de bu paylaşımı video şeklinde sizlere sunuyoruz. En son, en yeni Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu paylaşımları için kanalımı izlemede kalın. Halil İbrahim Ceyhan son uzun metrajlı filmi için anlaşmaya verdiğimiz ve çok yakında çekimlere başlayacağı haberi takipçileri ve hayranları tarafından biliniyordu. Sosyal medyada yerli ve yabancı hayranlar ve bu habere karşı aldığı tepki takipçilerinin gözünden kaçmadı. Heyecanlı bir dizi çekimi olacağını söyleyen Halil İbrahim Ceyhan'dan muhteşem paylaşım yine geldi. Uzun zamandır herkes Halil İbrahim Ceyhan'ı başka bir projede görmeyi bekliyordu. Ünlü oyuncu bu konuda büyük eleştirilerin aldığını ve eleştiriler, eleştirilere sebep olduğu gözlerden kaçınılmazdı. Sonunda yeni bir projeye imza atan oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'ın yeni projesi hakkında bir sonraki videomuzda.